Merhaba hocam, ben ikinci öğretim A grubun öğrencilerinizden Ahmet Sevli. Bu videoda D F A üzerine nasıl durum indirgeme ve minimalizasyon işlemi yapılacağını e, ait yazdığım kodu açıklamaya çalışacağım. Kodumuzu adım adım inceleyerek hem yazılan her bir bölümün ne işe yaradığını hem de bu bölümlerin işleme mantığını açıklamaya çalışacağım. İlk başta kodun genel yapısını söylemek gerekirse kodumuz iki temel sınıftan oluşacak. Biri D F A sınıfı, D F A'nın özelliklerini ve işlemlerini kapsayacak. Biri de main sınıfı, D F A'yı tanımlayıp işlemleri çağırdığımız bir ana sınıf olacak. D F A sınıfını açıklamak gerekirse burada görmüş olduğunuz üzere durumlar, alfabe, geçiş fonksiyonları e, ve benzeri şeyler tanımladı. Bunları açıklamak gerekirse durumlar D F A'nın sahip olduğu durumları temsil eden bir küme olacak. Alfabe ise D F A'nın kabul ettiği semboller olacak. Örneğin sıfır ve bir. Örneğimizde de sıfır ve bir üzerinden gideceğiz. Geçiş fonksiyonu her durumdan hangi sembolle hangi duruma geçileceğini belirleyen bir sözlük gibi çalışacak. Başlangıç durumu D F A'nın başlangıç durumunu tutacak. Kabul durumlarına gelecek olursak D F A'nın kabul durumlarını içerecek. E, denk durumlarda minimizasyon sonucunda eşdeğer durumların e, temsilcilerini, e, bir, hepsinin bir temsilcisi olacak ve bunların gruplanmasını sağlayan bir yapı olacak bu. Bu kodu hangi fonksiyonlarla yaptığımıza gelirsek de biri e, eş olan durumların, yani eş olduğu için bir daha ulaşmamıza gerek olmayan durumların kaldırıp onların yerine tek bir e, durum şekline getirmeye çalışacağız. Onları da sonra buradaki kodumuza minimize edeceğiz. E, eş olan durumların, yani ulaşılan, fazladan ulaşmaya gerek olmayan durumların e, metoduna geldiğimizde bu metot başlangıç durumundan ulaşılamayan durumları D F A'dan e, kaldırıp tek bir duruma çevirmeye çalışacak. İlk olarak başlangıç durumundan başlayarak bir e, B F S algoritmasıyla ulaşılabilir, yani eş olan durumlar tespit edilecek. Tespit edilen durumlar dışındaki tüm durumlar e, sistemden çıkarılacak burada. Bu işlem e, D F A'nın gereksiz durumlarını, eş olan durumlarını birleştirip işlemleri daha verimli hale getirecek. Minimize et fonksiyonuna geldiğimiz zaman bu metodun e, amacı D F A'yı minimize ederek gereksiz durumları, yani eş durumları birleştirmek. İlk olarak D F A'nın durumlarını kabul durumları ve kabul edilmeyen durumlar olarak iki gruba ayıracağız mantık olarak. Durumları ayırt etme konusuna geldiğimiz zaman aynı gruptaki durumların e, alfabe üzerinden ne taraf, hangi gruplara geçtiği kontrol edeceğiz. Eğer iki durum e, farklı gruplara geçiyorsa örneğin e, bu durumlar birbirinden farklı ayrılacak ve farklı gruplara yerleştirilecek. Grupların yeniden oluşturulmasına bu işlem gruplar sabit kalana kadar devam edecek.
Her bir gruptan bir durum, en kodun başına da söylediğim gibi o grubun bir temsilcisi seçilecek. Geçiş fonksiyonları da temsilcilere göre yeniden düzenlenecek. Yazdırma metoduna geldiğimiz zaman D F A'nın durumlarını, geçiş fonksiyonlarını, e, kabul durumlarını, eşdeğer durum, denk yani denk durumlarını ekrana yazdırmamızı sağlayacak. Bu metot sayesinde D F A'nın minimizasyon e, öncesinde ve e, sonrasındaki durumlarını görebileceğiz. Main'e geldiğimiz zaman da D F A'nın başlangıç durumları, işte kabul durumları ve geçiş fonksiyonlarını burada tanımlayacağız. Elle girdik bunları. İlk olarak D F A'nın başlangıç durumunu ve kabul durumlarını yazdırdım. Ardından ulaşılamaz, yani eş olan durumları kaldıracak, birleştirecek ve minimizasyon işlemiyle bize daha sabit ve daha verimli bir D F A sunacak. Son olarak da minimize edilmiş D F A'nın çıktısını ekrana vereceğiz. Çalışma mantığında e, derste yaptığımız örneğe bakarak yaptım. Burada bir ile bir durumda sıfır ile iki, bir ile üçe tarzında burada şekilde gördüğünüz gibi devam edecek. Yani bu, e, D F A'mız bu. Çıktısı da bu şekilde olacak. Derste yaptığımız bir, iki, dört denk, üç, beş denk, altı kendi başına, altı kabul durumumuz. Burada örnekte gördüğümüz gibi bir, iki, dört kendi üzerine sıfırla gelecek. bir, e, üç, beş, yediye gidecek. Gördüğünüz sıfır ve bir ile geçişleri e, elde etmeye çalışacağız. Şimdi kodumuzun çıktısına bakalım. Kodumuzun çıktısına geldiğimiz zaman e, derste çözdüğümüz örnekle aynı. bir, bir sıfır e, alfabesindeki sıfır ile ikiye, bir, bir ile üçe gittiğini görebiliyoruz. Burada başlangıç durumunu bir verdik. Kabul durumu diğer örnek, defterdeki örnek gibi altı idi. Sonra minimizasyon yapıp o durumları yazacağız. Burada temsilcisini de kodda söylediğim gibi her denk durumların bir temsilcisi olacak. Bunun nedeni de hani burada fazla kötü görünmesin diye böyle daha simetrik bir yapı sunması için böyle yapmayı tercih ettim. Denk durumları temsil edenler bir, iki, dördü bir, üç, beş, yediyi üç ve altı zaten tek başına. Gördüğünüz şekilde buradaki resme uygun olarak da indirgenme yapılmış durumda.